Hasan'cığım, uzaylılar dünyaya geldi ve seni de uzaylı yaptılar. Onlarla birlikte uzaya dönmeyi mi tercih ederdin yoksa dünyada kalıp uzaylı olarak yaşamayı mı?
Abi yani bunun filmi var 9. bölge. Mahvediyorlar ya, garibanlar hiçbir şey yapmıyor.
İnsana
Sadece çirkin yani. O da bize göre çirkin.
Beyin mekanizmanı mı değiştiriyorlar? Ne yapıyorlar?
Yani benim uzaylı olmadığım ne malum.
Kesinlikle dünyada kalmayı tercih ederdim.
Niye?
Çünkü dünyadaki tek uzaylı sensin. Bunu hayal edebiliyor musun?
Aynen aynı şeyi ben de düşünüyorum.
Hemen bir film yapıyorum. Ondan sonra Beyaz Şov'a çıkıyorum.
Sana söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra...
Aynı şeyi düşünüyorum. Demek ki içerik kafası budur.
Aynen.
Uzaylı oluyorsam
Ben giderim.
aynen pampa. Çeker giderim buralardan.
Çeker giderim. Yani zaten değiştirmiş adam beni ya.
Dünyayı göreceğimiz kadar gördük.
Ya şey çok güzel. Dünyada tek uzaylı olmanın fikri çok güzel de. Abi yediğin neşterin, serumun bilmem neyin haddi hesabı olmaz yani.
Evet, çok üstüne gelirler. Ben de giderdim ya. Orada takılırsın ne güzel. Orada yeni bir memleket.
Bir de aynen yeni bir memleket bile değil. Yani yeni bir kocaman bir şey yani.
He yani gezegen git orada ne bileyim.
Yani
Orada Türk kültürünü falan öğren.
Doğru.
Uzaylıya bir şey tattırdık. Uzaylı challenge yaptık. Uzaylıya eşek şakası yaptık.
Aynen.
Uzaylıya sihirbazlık numarası yaptık.
Bir de bu dünyada kalıp uzaylı olarak mücadele etmek de sıkıcı olabilir yani.
Bir de dünyanın malı dünyada kalır kardeşim. Kefenin cebi yok. Bir git uzayı gör.
Uzaya gitseydim bir şey yapamayacaktım.
Yani bayramda anneni arayacaktın. Bu kadar <laughs> yani başka bir şey yok.
İyiyim ben.
Bir bardak suyun laptopuna dökülmesini mi tercih ederdin yoksa cep telefonuna mı?
Evet.
Telefonuma dökülmesini tercih ederdim.
Niye?
Niye? Çünkü daha önce laptopuma döktüm ve 2 gün depresyonla <laughs> gezdim. O yüzden
Ama laptop bir şey olmadı aslında.
Bilgisayar bozulursa abi birçok böyle hani şeyin gidebiliyor. Hani yani gidiyor yani. Ama cep telefonum bozulursa benim yedeğim de var zaten.
Ben telefonu tercih ediyorum.
Bir de yani cep telefonu her ne olursa olsun daha ucuzdur herhalde. Yani maddi anlamda.
Daha ucuz değil be bence.
Her şeyimiz zaten online be abicim.
Aynen.
Fotoğraflar internette, telefonlar internette.
Ya bir de zaten artık yeni nesil bu akıllı telefonlar bir nebze de olsa böyle suya dayanıklı oluyor. Ben birkaç kere döktüm, oradan biliyorum.
Evet.
Ya laptop kurtarılabilir. Yani su hemen bozmaz laptopunu.
Ya ben şunu düşünüyorum. Laptopta çok fazla hayati bilgi var. Hayat dediğim çok hayat değil ama işle alakalı yok onlar bunlar belgeler falan var. Toparlaması çok zor şeyler var.
Evet.
Telefonda gitse gitse application'lar var gitse. Yani telefonlar zaten bir yerlerde var.
Yani.
Aynen. Ben maille haberleşirim.
Hani çok su geçirmiyorlar yani. Dökülebilir cep telefonu.
Bir de mesela hadi cep telefonunu pirinçe falan sokuyorsun bilmem ne. Desktop'a pirinci.
<laughs>
<laughs> Düşünsene. Bir çuval pirinç almış manyak.
15 kilo çuval ama.
Yok yok, cep telefonu gitsin ya.
Telefon.
Nobel ödülü alan ünlü bir bilim adamı olmayı mı tercih ederdin yoksa şampiyon bir takımın kaptanı olmayı mı? Ay tabii ki bilim adamı olmayı yahu.
Vallahi yalan söylemeyeceğim.
Şampiyon.
Yani insanlara bilim, işte dünyaya bir katkı, medeniyete bir taş daha falan ama <laughs> ben kesinlikle şampiyon ve kaptan olmak isterdim.
Şampiyon mu diyorsun? Hangi ülkede?
Ben Nobel diyorum.
Net Nobel. Ben de Nobel diyorum da şu şampiyon takımın kaptanı yerine hani bunu tekil bir kişi olarak düşünsek. Mesela bir Roger Federer falan olsan, hani böyle tek kişilik bir başarıya sahip olsan.
Ne olacak? O kupayı kaldıracağım. Ertesi gün manşet o kadar bitti.
Türkiye'de olmak isterdim ama Giresunspor'u birinci lige çıkartmış bir kaptan olmak isterdim.
O da zaten Nobel ödülü kadar bir şey diyorsun, değil mi?
Tabii benim için.
Ya oyunculuk olmuşluğumuz var, o ayrı bir şey. Ama şampiyon oluyorsun, stat yıkılıyor, sen kupayı kaldırıyorsun.
Ya vallahi aşkına sizin yani 40
Nobel'de en azından böyle bir katkın, bir şeyin oluyor ya. Hani bir şey bırakmış oluyorsun.
Abi aynen tam olarak o işte. Dünyaya bir şey bırakıyorsun.
Nobel ödülü diyeceğim. Burada seninle farklarımız ortaya çıksın biraz. Abi sonuçta gerçekten güzel bir şey. İnsanlığa bu kadar isminin altın harflerle yazılması.
Yani.
Düşünsene.
Evet. Bu kupa bu.
ama statta değiliz, sakin ol.
Peki o zaman bir şey soracağım. Bana geçen sene Nobel alan 3 kişi söyle. Bakın Melih susuyor. Neden? Çünkü tanınmıyor.
Hayır yani senin heyecanı algılama şeklin de benimkisi farklı olabilir. Ben o sahnedeki heyecanı tercih ederim. Sen yeşil alanda oradan oraya koşturmayı tercih edersin.
Bana Fenerbahçe'nin kaptanını söyle. Konuş Melih.
Oğlum onu bilmiyorum ki ben. <laughs>
Sınıfta herkes varken altına işemeyi mi tercih ederdin? Yoksa kimse yokken altına kaka yapmayı mı? Herkesin de bütün gün okulda kalmak zorundasın.
Bilmiyorum. Yani şöyle bir ikisi de sende tahribat oluşturacak. Hasar var.
Tabii ya, yıllar boyu.
Ama şimdi ilkokulda böyle şeyler olabiliyor.
Altıma kaka yapmayı tercih ederim.
Gerçekten mi?
Evet.
Neden?
Niye? Çünkü tek başımayım abi.
Ya ben çok net bir şey söyleyeceğim. Ben herkesin içinde altıma çöydürebilirim de. Benim çünkü o şeye karşı, kaka olgusuna karşı bayağı ben böyle bir şeyim yani hani evet uzağım yani, onu üzerimde taşımak istemem.
Tiksiniyorsun.
Kusura bakma da ben hiç altıma kaka yapmadım.
<laughs> Aynen.
Bebekken yapmışımdır da.
Tabii bebek, ay herhalde yapacaksın. Bebekken ne yapacaksın yani?
Allah Allah.
Hayır şu yüzden altıma kaka yaparım abi. Sonra pantolonu çıkartırım. Şeyi çıkartırım.
E ne giyeceğim?
Abi takılırım öyle de bileyim yani silerim bir şekilde pantolonla şeyi.
Nasıl ya?
En azından biri su yani, böyle koyuverdin gitti. Hani bunu da gururla anlatırım yıllarca, biliyor musun? Bir koydum gitti derim yani.
Hani gayet 2 gün makara yaparlar. Üçüncü gün belki onun da başına gelebilir falan. Sonra gider evde anlatır. Annesi babası böyle bir onu uyarır falan. Geçer o iş yani.
Kesinlikle altıma işemeyi tercih ederdim. Ya millet görsün bak sen benim sıra arkadaşımsın.
Ne?
Bak şır e.
Hocam Hasan altına işemiş. Çişli Hasan çiş.
Kurudu mu kötü ayrı, onu temizlemesi ayrı pis bir şey. Yani kötü oğlu kötü ya.
Yani ama şöyle bir şey var.
Kakanla yüzleş.
Kokuyu hallederiz ya.
Koku geliyor. Nasıl halledeceğim bak.
Oğlum defter kitabı sileceksin işte, cetvele falan sileceksin, okul duvarı sileceksin, bir yere sileceksin yani.
<laughs> Ya ne kadar pis bir çocuk ya. Siz okullarda sakın böyle şeyler cetvel diyor ya. Cetvele ne siliyorsun abi? Allah Allah.